Eğitim Pusulası'ndan herkese merhaba. Bugün yayınımızda Doğuş Üniversitesi Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümüyle ilgili konuşmak üzere yayınımıza bölüm başkanı Profesör Doktor Şahram Mina'yı davet ediyoruz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Hocam bugün bu bölüm özelinde sizinle konuşmak istiyoruz. Detaylıca bilgi almak istiyoruz. Öncelikli olarak bölümün amacı ve tanımı nedir sizden dinleyelim.
Evet, bölümümüz söylediğiniz gibi elektrik ve elektronik mühendisliği bölümü. Bu bölümde bizim sektörde çalışacak uzman mühendisler yetiştiriyoruz. Elektrik elektronik mühendisliği lisans programının amacı küresel piyasada en çok aranan elektrik ve elektronik mühendisleri ve en çok istenen lisansüstü mezunları yetiştirmektir. Bu bölümde verilen dersler ise mühendisliğin temelini oluşan alan dersleridir. Biliyorsunuz ki bölüm geniş bir alana sahiptir. Elektrik elektronik bölümü günümüzde ev aletlerinden, beyaz eşyalardan, uydu haberleşmeden, elektrikli araçlardan gibi birçok alanda, hatta tıpta vesaire diğer alanlarda elektrik elektronik mühendisleri görev yapıyorlar ve iş yapıyorlar. Bu yüzden bu bölüm çok yelpazesi geniş bir bölümdür ve her yerde rahatlıkla öğrencilerimiz iş bulabiliyorlar bütün sektörlerde.
Bu bölümü tercih eden öğrenciler nasıl bir ders yapısı planıyla eğitim alacaklar hocam?
Ders olarak önce birinci ve ikinci yarı yılda fizik ve matematik temel dersleri alıyorlar öğrencilerimiz. Sonrasında bölüm dersleri, zorunlu dersleri başlıyor. Bölümün zorunlu dersleri başlıyor. Bunlar devrelerden, elektronik devreleri, elektrik makineleri, haberleşme dersleri gibi devam ediyor. Son sınıflarda da bölümün seçmeli dersleri görüyorlar.
<clears throat> Ayrıca programımızda laboratuvarlarımız da var. Bu bölümde en az 22 kredilik bir laboratuvar öğrencilerimiz görüyorlar. Staj da var. Onu da ileride bahsedeceğim size. Toplam olarak mezun olmak için 240 AKTS gerekiyor. Bunun %25'i seçmeli derslerden oluşuyor. Bu seçmeli dersler 3 adet fen seçmeli ders alıyorlar öğrenciler. 5 adet bölüm seçmeli ve 2 adet fakülte seçmeli ve 2 üniversite seçmeli ders alıyorlar öğrencilerimiz. Ders yapımız bu şekildedir.
Peki hocam, staj noktasında sormak istiyorum. Bölüm öğrencileri zorunlu bir staja tabi tutulacaklar mı? Sizler akademisyenler olarak staj noktasında onları nasıl yönlendireceksiniz?
Evet, staj olarak da zorunlu stajımız var. Bu zorunlu staj süresi 60 iş günüdür. 60 iş günü ya da 12 hafta söylüyoruz biz, 12 hafta. Bunu 3 parça şeklinde stajı yapıyorlar öğrenciler. Yani 3 yaz staj yapıyorlar. Her staj 20'şer gün şeklinde oluyor. Hocalar olarak tabii ki yardımcı oluyoruz. Öğrenciler genelde oluyorlar. Kendi istediği sektörlerde başvuruyorlar. Büyük firmalarda da başvurabiliyorlar. Veya hiç bulamadığı takdirde de hocalar kendilerine yardımcı oluyorlar bu konuda.
Peki bölüm öğrencileri çift anadal yan dal programlarına dahil olabilirler mi?
Evet, bölümümüzde okuyan öğrenciler istediği takdirde bilgisayar mühendisliği, endüstri mühendisliği, makine mühendisliği, yazılım mühendisliği ile çift anadal ve yan dal tercihleri yapabiliyorlar. Şimdi çift anadaldan başlasam, ÇAP dediğimiz çift anadalda en erken 3. dönemde başvurabiliyorlar. En geç 5. yarı yılın başında başvurabiliyorlar. Başvurmak için belli bir not ortalaması gerekiyor. Onu sağlaması gerekiyor ve derslerden kalmaması gerekiyor. Aynı şekilde yan dal içinde yine aynı bölümlerle söylediğim bölümlerde yan dal da yapabiliyorlar. Yan dal başvurmaları da en erken 3. dönem, en geç 6. dönemde başvuru yapabiliyorlar. Bunun için de en az ortalama 2,5 olması gerekiyor. Sonuç olarak yani birçok başka mühendislik bölümlerle bölümümüz öğrencileri yan dal ve çift anadal yapabiliyorlar.
Evet, bu büyük bir ayrıcalık onlar için hocam. Kendilerini keşfedecekler aslında ilgi alanlarına göre ve bu noktada başka bir bölüm daha okuyabilecekler.
Evet.
Kazanımı zor sonrası için iki türlü konuda da uzman olmak diyebiliriz.
Evet, tabii ki. Tabii ki, evet. Aynen öyledir.
Peki hocam, Erasmus imkanlarından yararlanabilirler mi?
İmkanlarımız da var.
Bölümümüz üniversitede en eski bölümlerden biridir. Bölümümüz aslında 2001 yılında kurulmuştur ve köklü bir bölümümüz. Yani bu sene 20. yılımızdır aynı zamanda. En eski vakıf üniversiteler ve en eski bölümlerden biriyiz. Dolayısıyla bu yıllar boyunca çeşitli üniversiteler ve ülkelerde Avrupa ülkelerinde Erasmus anlaşmalarımız var. İşte İtalya, Fransa, Çek Cumhuriyeti vesaire birçok üniversiteyle ikili anlaşmalarımız var. Öğrencilerimiz aktif bir şekilde gidiyorlar. Bazıları bir dönem, bazıları iki dönem gidiyorlar ve geri dönüyorlar. Çok da memnunlar öğrencilerimiz Erasmus programlarımızda.
Hocam pek çok ayrıcalıktan bahsettik aslında. Çift anadal, yan dal imkanları var.
Evet.
Erasmus programından yararlanabiliyorlar.
Aynen.
Buna ek olarak Doğuş Üniversitesi'nde bu bölüm özelinde konuşacak olursak öğrenciler mezun olduktan sonra ne gibi ayrıcalıklara sahip olacaklar ek olarak?
Evet. Ek olarak dediğim gibi yani bölümümüzdeki tarihçesi yakından baktığımız zaman başarılarımız ve 20 yılı aşkın tecrübemiz ortadadır. En eski ve köklü vakıf üniversitelerinden biriyiz zaten. Bir de bölüm olarak deneyimli öğretim elemanlarımız var. Programlarımız ve laboratuvarlarımızla elektrik elektronik istekli ve çalışkan öğrencilere dünya kalitesinde bir eğitim ve araştırma imkanı sunuyoruz. Ve iş olarak da mezun olduktan sonra üretim, tasarım mühendisi, araştırma, geliştirme mühendisi, saha satış destek mühendisi, teknik müdür, genel müdür ve birçok pozisyon GSM firmalarında, telefon şirketlerinde, elektrik, elektronik, biyomedikal sektöründe, otomotiv sektöründe, Turkcell, Avea, Vodafone, Netaş gibi büyük firmalarda, Arçelik, Vestel gibi iş bulabiliyorlar. Aynı zamanda kendi firmalarını da kurabiliyorlar. Dolayısıyla geleceği parlak bir bölümdür ve zaten mühendislik bölümler arasında en iyilerin içindedir ve çok talep de görüyor bu bölüm.
Hocam en büyük kaygı şu oluyor aslında, öğrenciler bölümü tercih ederlerken sonrasında kariyer planlarını istedikleri gibi sürdürebilecekler mi, iş bulabilecekler mi diye. İşte bu bölüm aslında önü açık bölümlerden ve uzmanlık alanlarına göre kendilerine uygun bir alanda kariyer hedeflerini sürdürebilecekler. Teşekkür ederiz kıymetli açıklamalarınız için.
Evet.
Hocam ek olarak <laughs> bu bölümü tercih etmek isteyen ve hali hazırda bu bölümü okuyan öğrencilere tavsiyelerinizi alalım.
Ben çok teşekkür ederim.
Dediğim gibi bölümün önü açık, geleceği parlaktı. Biliyorsunuz elektrikli araçlar da günümüzde çok önemli oldu. Artık arabalar da elektrikli araçlara doğru ve şeyleri yönlendiriliyor. Dolayısıyla bu bölümde okuyanların hiçbir iş kaygısı olmaması gerekiyor. Çünkü gelecek parlak. Günümüzde yani herhangi bir alana düşünürseniz elektrik elektronik mühendisin orada bir işi var. Yani başta da söylediğim gibi tıptan tutarsak tıp cihazları hepsi elektrik elektronikle alakalı. Arabalardan konuşursak aynı şekilde elektrik araçlar hızla gelişiyor. Ev eşyaları, beyaz eşyalar, uydu cihazları, ses sistemleri vesaire. Yani parmak koyduğumuz her işte, her alanda elektrik elektroniğin görevi var, işi var. Dolayısıyla öğrencilere tavsiye ediyorum. Şimdiden de bölümümüzü seçen öğrencilere hoş geldin diyorum. Kendilerine başarılar diliyorum.
Biz de bu vesileyle hocam tercihlerinde tüm öğrencilere başarılar dileyelim. Size de teşekkür ederim. Bölümü detaylıca sayenizde tanımış olduk.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Tekrar iyi günler.
Görüşmek üzere hocam. Evet, yayınımızda Doğuş Üniversitesi Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi Elektrik Elektronik Mühendisliği hakkında Bölüm Başkanı Profesör Doktor Şahram Minay'dan detaylıca bilgi edindik. Üniversitenin bu bölüm özelindeki ayrıcalıklarını konuştuk. Kendisine tekrar teşekkür ederiz. Yeni bölümde karşınızda olmak üzere veda ediyoruz. Hoşçakalın.